Bugün yine, pardon, siz beni ilk defa gördüğünüzde arkadaşım yanımda şu an Aslan Batur HCC 31. <clears throat> Şaka lan şaka. Aslan bana da bak.
Tamam.
Arkadaşlar biz atlayınca yeniden açacağım yayını. Görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Siz bir saniye beklediniz ama biz bir 3 dakika falan bekledik. Aslanın birkaç halletmesi gereken mesele vardı. Hı. Arkadaşlar bu arada hatırlarsınız, dün yayınladığım bir videoda Aslan'dan bahsettim. Ve sınıftaki birkaç arkadaşımdan daha bahsettim. Benim en kıymetli arkadaşlarımdan biri dün söylediğim gibi Aslan Batur.
Kanka. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Duydunuz Aslan'ı.
Eğer
Yapmayanları kaçıracağız. Havada vurdum.
yapmayanları fena kaçacağız. Arkadan vurdu. Kıyor. Ben öldüm ya. İntikamımı alsana.
Benim mermim çok az.
Bir tane altı.
Kanca buldum.
Bende 6x vardı ya. Arkadan adam sıktı bana.
Evet.
Arkadaşlar yargı dağıtamadık. Enver'in mermisi bitmek üzere. Adam yaklaşıyor ona. Ben de nasıl olduysa öldüm.
Evet. Acele etsem ne olur?
Bir tane de DP'li adam var. O beni öldürdü.
Awesome.
<laughs>
Thanks.
Bu kardeşimle ben 3 yıldır arkadaşım.
Ya oğlum ya.
Nerede?
Çok az kalmıştı canı ya.
Nerede senin öldüğün yeri?
Arkadaşlar gördünüz siz de değil mi? Çok yedi adam. <clears throat>
Basmadan onu ne ya?
Aslan dayan kardeşim.
Ha, keşke buraya inmeseydim. MP verdi. Aşağı düştüm. İnşallah güzel bir silah verir.
Kanka metre artmıyor.
Ne?
Metre artmıyor baksana. Arkadaşlar atlayınca bay bay.
İntikam. Seni mi yumrukluyor?
Arkadaşlar burada da öldük.
Canlanma savaşına gireceğiz.
Arkadaşlar
Evet, görüyorsun.
videoyu tam açtım. Mermi yedim bir yerden.
Aa, bizon buldum.
Aslan gördüm burada.
Burada nerede?
Benim olduğum yerde. Arkalayacağım.
Ben de burada kontrol edeyim seni. Ben senin ajanınım. Bende kanca kilidi var.
Harbi mi?
Evet. Yere düştü.
Bende de şey.
Dönen kılıç.
Gölge bıçak var. Öyle bir arkaladım ki adamın şok oldu.
Kaç kill?
5. Lan.
Oho. 3. 3 kilim var. Buradan nasıl çıkacağız? Hı.
Bana acilen kanca kilidi lazım.
Nereden bulacağız ki?
Arkadaşlar şu ileriden sıkan bir tane adam vardı. Kanka büyük binada.
İyi.
Aslan saçmalama. Aslan gel biz arabaya binip kaçalım buradan. Sıkıntılı yer burası.
Kaçalım. Gel buradan kaçalım işte.
Geldim işte dostum. Yüzün gözümde.
Yüzüm gözümde yaralarım var.
Yaralarım aynı. Varsın olsun be. Bu değil, araba gidiyor. Aslan bas. Aslan bin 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 bin. En hızlısından kaçalım buradan.
Görüyorum bir tane.
Şu tepede durup biraz
Tepede durup biraz sprey atayım.
eğlenelim. Spike atalım.
Vurma lan. Ben seni adam sandım. Victor.
Düşünsene buradan da görüyorlarmış bizi.
Victor'lere pusu kurduk. Victor'ler pusuyordu, artık biz pusuyoruz.
Şu taraftaydı adamlar.
Ya bak şuralarda.
Marked a location.
Tamamına gördüm. Nereye saklanıyorsun sen? Aslan sıkma sakın.
Watch out!
Sakın sıkma.
Tamam.
Müsait bir zaman bekleyeceğiz.
Marked a location. Attack the mark.
Arkasında
Aha.
Kilini çalabilirler. Ben gidip onu çekeceğim.
Aslan bas bas bas. Aslan kancayı verebilir misin? Çok acil.
Neden?
Aşırı acil. Güzel bir şey yapacağım.
Şuna o vuruşu yapamazsın. Ben de denedim, olmadı.
Kanka M4 benim ha.
Ya ben de.
M4'ü ben alacağım.
Bende yoksa.
Var.
Alev gizleyicisi varmış.
Kanka bu arada dürbün var mı sende?
Bende en fazla holo var.
Bende de.
İlk
Aha 6x bırakmış buraya.
Alın bu adam loot'unu nereye bırakmış? Aa, buldun mu?
Evet buldum. Ben 6x var bende.
Artık benim düşünsene. Eski güncellemede M4'e 8x takabiliyorduk.
Aynen. Aynen ya. Eski zamanlar çok güzeldi. Vallahi dürbünü kısıp öyle bir tarıyordun ki.
Bak izle. What's on her I my shoe.
<laughs>
İşte adam vuruyormuşum.
Hı? Onun ne patladı lan?
Şurada bir şey. Bak izle. What's on her I my shoe. Adam vuruyormuşum bir de. Adam Victor burada pusuyorsa biz nane yedik.
Kanka ben bir de alta düştüm. Onu benim canım ne kadar lan?
Ama M16 buldum.
Kanka mermileri lazım bana.
Kaç paran var?
Paran kaç?
Ya 17.
21. Bir tane tuzak buldum.
Tucak. Kuyucak.
Arabaya benzin buldum.
Oo! Kanka buraya gelir misin?
Hı, ne oldu? Efendim?
Aga be.
Aga be. Eskiden eğilme de yoktu.
Eski zamanların babası. Çok değiştirdiler oyunu ya. Vallahi çok değiştirdiler.
Ne etmişlerdi zaten neyse.
Motor. Aha bir tane daha 6x buldum.
Motor gel. Diğerini bana versen.
Bir dakika.
Diğer 6x'i bana ver.
Büyük ihtimal benim öldürdüğüm adam canlanma savaşıyla geldi buraya. Ben gerçi bitmişti canlanma savaşı.
Bir üst katın bir üst katında ya da üst kat.
Aha red zone'dayız.
Aha bomba atıyorlar.
Lan girsene. Aslan bas.
Nereye?
Arabaya. Ben yukarıdan UMP'yi kıstım 6x'i. Bir tane
UMP 6x'i bana versene ya. Bir tanesini.
kanka. Birini UMP'ye taktım da adam bize bakıyor. Gel buraya gel. Uy iki headshot yedi. İçeri mi girdi?
Yo.
Hayvan yine mi canlanmış bu?
Adama bilmem kaç tane body yedirdim. O sen botu sen al.
Kanka.
Neyse. Aga be.
Awesome.
Ben alacaktım.
Kanka adamda kanca varsa ben alayım.
Thanks.
Bir de bana 556 lazım.
Bir de bana M4 lazım. Bir de 6x. Kanca kilidin mermisi olsaydı keşke.
<laughs> Sıkabil.
Kanca kilit mermisi benimdir ulan. Uy!
Açıyorsun
Haberin olsun, adam geliyor.
Nerede? Var kancası.
Güzel.
Darga bıçağı alamam.
Ben palyaço maskesini adamın setini alacağım ben ya.
Adamın seti ne ki?
Güzelmiş lan adamın seti.
Maskesini de al.
Aldım. Oy kanka. Bizim hemen alana koşmamız lazım.
My şu. Burada motor var. Biz keriz miyiz?
Getir motoru, ben süreceğim.
Bak şimdi. Wingi.
<laughs>
Kaç kill?
Arkadaşlar kesiyorum burada. İlk 10'da görüşürüz. Bu arada adam arabayla gidiyor. Sık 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 sık. Arkadaşlar açtım videoyu. Biraz karışık bir ortam. Bu arada aslan öldü arkadaşlar. Allah seni.
Kendimi arabayla düşürüp öldürdüm. Böyle bir kerizlik olamaz. Abi yukarı bakıyorsun ha. Sen de mavi, ben de siyah. Bir şey.
Hı? Bana yaklaşıyor sinsi sinsi.
İki tane şey yemişim.
Arkadaşlar.
Mandalina.
Ya oğlum son anda öldüm ya.
Kaç artı verdim?
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada taç oluşumu da izleyin. Hepinize bay bay.